İnsan niçin yaratıldığını öğrenmeli ve nasıl ibadet edeceğini de öğrenmelidir arkadaşlar. Eğer dinimizde yapılması gereken bir iş dinimizde yeri varsa, yani kitabımız olan Kur'an-ı Kerim'de yeri varsa, Peygamberimizin sözlerinde yeri varsa o ibadettir. Ama ve lakin yapılacak olan ibadet ismi verilen ibadetler kitabımızda yeri yoksa, Kur'an-ı Kerim'de yeri yoksa, ayetlerin arasında yeri yoksa, Peygamberimizin hadisi şeriflerinde, sözlerinde yeri yoksa o ibadet değildir, o bir bid'attir. Bid'atlerden insan sakınmalıdır. Bir şey yapmak istediği zaman Kur'an-ı Kerim'e başvurmalıdır. Peygamberimizin sözlerine müracaat etmelidir. Eğer Allah Celle Celaluhu izin veriyorsa, müsaade ediyorsa o işi yapmalıdır. Veya Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisine yapılması için izin veriyorsa o işi yapmalıdır. Eğer müsaade etmiyorsa, izin vermiyorsa, eğer Müslüman ise o işi bırakmalıdır.